Ben spikeriniz Hasan Mustan ve yanımda yorumcumuz Ali Kerim Öner. Bizlere ayrılan bölümde yerlerimizi aldık. Son kontrollerimizi yaptık. Evet, tekrar herkese merhabalar.
Herkese merhabalar.
Dördüncü hakemden tamam işareti geldi ve mücadele başlıyor. Stamboli. Belhanda. Ara pası. Harika bir pas, kaleye bakıyor. Kenarda yardımcının bayrağı havada, offside. Dembele. Tamam, kapadım. Karşılaşmanın önemli anlarını, tartışmalı pozisyonlarını ve gollerini türkçespiker.com adresinde maçtan hemen sonra izleyebilirsiniz değerli izleyiciler. Defans duvar oldu orada. Faul. Pası aldı. Mücadelenin 15 dakikasını ardımızda bıraktık. Pas istemişti, şimdi aldı. Hakem faulü hükmediyor pozisyonda. Zaha uzaktan sert şut. Rahat aldı kaleci. Şut biraz daha köşeye gitse belki gol olabilirdi. Svensson. İleri oynadı. Rodriguez. Kaldırdı topu.
Açıkçası aşırtma düşüncesi bence yanlış bir karar oldu. Kaleci ile karşı karşıyayken en garantisi yumuşak bir plase yapmak. Şöyle ayağının içiyle bırakıvereceksin köşeye.
Jose Angel. Karşı atak şansı olabilir şimdi. Mauro pasın geçmesine izin vermedi. Güzel düşündü, sonuç çıkmadı. Düdük ilk yarıyı sona erdiriyor. İlk yarı golsüz geçildi. Türkçespiker.com'un sunduğu mücadele tüm heyecanıyla devam ediyor. İkinci 45 dakika başladı. İki takıma da başarılar. Sert aldı, hakem faulü verdi. Bir orta. Dışarı gitti top. Taç kullanılacak. Atak devam ediyor. Rodriguez. Orta ceza sahasına. Gole çok çok yaklaştı ancak olmadı. Taç atışı yapılacak. Uzun bir top ileriye doğru. Topla ilerliyor. Topla ilerliyor. Top oyun alanını terk etti, taç. Öne doğru. Atak devam ediyor. Son 15 dakikaya girildi mücadelede. Bu bölümler maçın kaderi için çok kritik dakikalar.
Svensson. Evet, maçın normal süresinin bitmesine 5 dakikalık bir zaman kaldı. Tabi uzatma dakikaları da olacak. Henüz gol yok ancak kalan sürede her şey olabilir. Güzel düşünce ama isabetsiz oldu. Kanatları çok iyi kullanıyorlar. Hala bırakmadı topu. İçeri baktı, orta şansı. Düdük geldi bu arada. Offside. Galibiyet golünü arıyorlar. Müthiş heyecanlı bir mücadele oluyor değerli izleyiciler. Evet, son düdüğü çaldı hakem ve ikinci devrede sona erdi ancak maç bitmiş değil. İki penaltı atışlarına geçiyoruz değerli izleyiciler. Seri atışlar başlıyor. Kaleci kurtardı şutu. Penaltıyı çıkarttı kaleci. Harika bir kurtarış. File bekçisinin sağına attı şutu ve penaltı gol oldu. Mükemmel bir penaltı golü. Çok estetik ve teknik bir şut attı. Kaleci ne yapsın? Kalecinin sol tarafından gol. Şık vuruş, şık bir gol. Oo, kaleci kurtardı şutu. Penaltının gol olmasına izin vermiyor kaleci ve hayati bir kurtarış yapıyor. Oo, kaleci kurtardı şutu. Penaltının gol olmasına izin vermiyor kaleci ve hayati bir kurtarış yapıyor. İsabetli bir penaltı vuruşu topu ağlarla buluşturdu. Bu soğukkanlı vücudun içinde o kalp kim bilir kaç takla atıyordur. Nefesler tutuldu statta. Attı golü ve denge geldi maça. Çok rahat görünüyor ama içinde kim bilir ne volkanlar patlıyordur ve düdük geldi. Oo, kaleci kurtardı şutu. Penaltının gol olmasına izin vermiyor kaleci ve hayati bir kurtarış yapıyor.
Çok soğukkanlı bir vuruş yaptı ve kaleciyi çaresiz bıraktı. Mutlaka atmak zorunda bu penaltıyı, yoksa durum çok kötü gerçekten onlar için. Şutu gol oldu ve eşitlik var maçta. Tam ortaya attı. Kaleci köşeye atlayınca penaltı gol oldu. Eğer atamazsa maçı kaybedecekler. Böyle bir stres olabilir mi değerli izleyiciler? Orada olmak istemezdim. Vuruş gol. Derin bir nefes aldılar bu golle. Fakat kaçırdı bu fırsatı. Penaltı boşa gitti. Bu son penaltı vuruşu olabilir. Oyuncunun ve kalecinin üzerindeki stresi hayal dahi edemiyorum değerli izleyiciler. Tüm taraftarlar ayakta. Müthiş mücadele ettiler gerçekten. Penaltılar sonucunda maçtan galibiyetle ayrılıyorlar.